Parlayan yıldızı Anadolu'nun, çağlayan sel gibi şanlı ulusun. Türkiye yüzyılı titretiyor dünyayı, sarsılmaz bir inançla kalpte tutkusu. Bu toprak, bu deniz, bu bayrak bizim. Tarihe sığmayan destanlar bizim. Türklüğün yazgısı yazılıyor boynunda, kalplere kazınmış bu vatan bizim. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Her zaman aydınlık mavi göklere uzanacak ellerimiz. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Gazi'nin açtığı bu mutlu yolda yürüyeceğiz hepimiz. Özgürlük tutkusu damarlarında, çevikten her nefer semalarında. Sarmaşık dal gibi sarılmışız biz bize, tek yürek bu millet en zor anında. Düşmanlar bir olsa yağsa göklerden, denizler köpürse taşsa dağlardan, kimseye eğmedik boynumuzu eğmeyiz. Kahraman yarattı Türk'ü yaratan. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Her zaman aydınlık mavi göklere uzanacak ellerimiz. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Gazi'nin açtığı bu mutlu yolda yürüyeceğiz hepimiz.
Tamam, marş! Doldur gözü! Ateş! Ateş!
Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Vatan, her şey vatan için vatan. Her şey vatan için. Gökyüzünde bulutların ötesi, deryada ufukların ilerisiyim. Karadaki her dağın zirvesiyim. Ben önce vatan diyenim. Adım Mehmetçik benim. Ezan oldum dinmedim, dinmem. Bayrak oldum inmedim, inmem. Şehit oldum ölmedim, ölmem. Ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu. Her şey vatan için, adım Mehmetçik benim. Her Türk asker doğar, soran olursa benim meskenim dağlardır dağlar. Ay yıldız bana çelik yelektir. Her şey vatan için, ürkekliğe yer yok yürekte, korkuya elveda. Bin canım da olsa bin kez veririm yoluna. Ben anaların gözyaşı, ben gariplerin yoldaşı, ben şehitlerin mezar taşı, ben kahraman Türk askeri, ben yıkılan yuvaların ahı, ben mazlumların öfkesi, ben korkusuz Türk ordusu ve ben kahraman Türk askeri.
Korku nedir bilmeyiz biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları. El verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde. Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk askeri. Kim? Mehmetçik, Türk askeri. Allah! Mehmetçik, Allah!
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine.
Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar. Vatan toprağı için biz can verip can alanlar. Şehidin bir damla kanına gökyüzünü yakacağız. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Vatan sana canım feda, arşa açtık elleri. Sen muzaffer et bizi, Mehmetçiği ya Rabbi korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak ezanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçik tutar sözünü eğer bir sözü varsa. Ezilecek başı hain hangi delikteki yılansa. Gerisi teferruattır söz konusu vatansa. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ezan dinmez, bayrak inmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Gece gündüz demeden sınırları bekleriz. Vatan için her zaman canımızı veririz. Türkiye'nin yüzyılı hedefimiz yolumuz. Güçlüyüz, bükülmez bileğimiz kolumuz. En başta gelir bende vatanımı korumak. Yaşam için doğmadık biz, amacımız yaşatmak. İnsan büyür beşikte yatmak için mezarda. Kahramanlar can verir, görev yurdu yaşatmak. İyi dinle beni bak, karanlığın içindeyim, korkmuyorum kimseden. Kaldır kafanı gökteyim, kızıl elma benim adım. Türk doğdum, Türk oldum, kan doldum Mehmetçiğe. Yar oldum şu dağlara, yolum benim.
Etrafım düşman dolu, aklımda bir soru: şehit olmak nasip olur mu? Söylesene şehidim, vatan için feda. Bu bayrak, bu vatan, canım feda. Korku nedir bilmeyiz biz dağların erleri. Korku nedir bilmeyiz, yıldızıyız göklerin. Korku nedir bilmeyiz, sefiriyiz denizlerin. Korku nedir bilmeyiz, sayesinde yiğitlerin. Korku nedir bilmeyiz biz dağların erleri. Korku nedir bilmeyiz, yıldızıyız göklerin. Korku nedir bilmeyiz, sefiriyiz denizlerin. Korku nedir bilmeyiz, sayesinde yiğitlerin.
Ankara'dan Edirne'ye, Malatya'dan Sivas'a, tek bir karışına bile can verilir bu vatan. Atamızdan emanet, ondan gelir cesaret. Tek birimiz kalsa bile ölmek için can atar. Üstümüzde hilal, aklımızda bayrak. Rotamız belli, hep şehit olma. Kim olduğunu unutma, ona göre davran. Ona göre davran. Sen şehit kanısın, unutma atanı. Kanın aksa da bırakma vatanın. Senin namusun, can vereceksin. Gerekirse her şeyden vazgeçeceksin. Yolumuz açık ve aydınlık olsun. Teknoloji ışığımız, bilimde sonsuz. Adımlarla geliyoruz, hak ettik biz bunu. Herkes bilsin, bu Türkiye'nin yüzyılı.